Karısını darp edip bacağını kırdığı için tutuklandı. Cezaevinden çıktıktan sonra yine o eve döndü efendim. Elinden düşürmediği tüfeği karısına ve çocuklarına doğrulttu. Tüfek patladıktan sonra karısı ve üç yaşındaki oğlu maalesef hayatta değildi. on bir yaşındaki kızı ise yaralıydı. Kapının önündeki küçük Ayaz'sa silah sesini duyunca kaçtı.
üç yaşındaki oğlunu ve karısını öldürdü, on bir yaşındaki kızını yaraladı. sekiz yaşındaki oğlu Ayaz'sa kaçarak kurtuldu. Gözü dönmüş cani baba Ramazan'ın ilk günü katliam yaptı. Susurluk'ta yaşayan Akça ailesinin evi akşam saatlerinde kana bulandı. Bir süre önce karısını dövüp bacağını kırdığı için tutuklanan Fatih Akça cezaevinden çıktıktan kısa süre sonra tüm ailesine dehşeti yaşattı. İddiaya göre uyuşturucu bağımlısıydı. Eşi Bilge ile tartışan saldırgan elinden düşürmediği pompalı tüfeği genç kadına doğrulttu ve hiç tereddüt etmeden tetiğe bastı. Çiftin üç yaşındaki oğlu Muhammed Tahir ve on bir yaşındaki kızları Elçin de evdeydi. Çocuklar babalarına engel olmak istedi ama onları da vurdu. sekiz yaşındaki Ayaz kaçarak kurtuldu eli kanlı babasından. Duvardan seken saçmalardan biri on bir yaşındaki kızına, biri de kendi bacağına isabet etti. Komşuların ihbarıyla sağlık ekipleri ve jandarma olay yerine geldi. Ama göğsünden vurulan anne ve üç yaşındaki oğlu Muhammed için yapılacak bir şey kalmamıştı. Kolundan yaralanan Elçin ve bacağından yaralanan katil zanlısı hastaneye götürülürken dehşet evinden anne ve oğlunun cansız bedeni çıkarıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.